Buyurun.
Çok gençmişsin.
Teşekkür ederim.
Almanya'da nerede yaşadın?
Hamburg.
Almanya'da yaşamak zordur.
Biliyorum.
Kardeşin var mı?
Ben hiç görmedim.
Yaşıyor mu?
Hayır. Doğar doğmaz ölmüş.
Hayatına şahit olan herkes ölü.
Yalnızlık zor.
Bilirim.
Siz yalnız değilsiniz ki.
Necmi nerede?
Vurdum.
Öldürdün yani.
Ensesine bir el ateş ettim ve denize düştü.
Necmi nerede Polat?
Denizde.
İvanov'un cesedi yattaydı. Necmi'yi neden denize attın?
Ben atmadım. Vurdum ve denize düştü.
Delikanlı. Burada sadece gerçekler konuşulur.
O zaman dinliyorum sizin gerçeklerinizi. Burada benim gerçeklerimin önemi yok.
Gerçek şu ki sen
Tamam. Amca öldürülmüş.
Ne?
Amcayı öldürmüşler. Suikast.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Suikastin kim tarafından yapıldığını öğrenmek istiyorum Kılıç.
Polat Alemdar'la konuşmanız bitti mi?
Gerçek şu ki sen demiştiniz.
Tek gerçek ölüm Polat Alemdar. Gerçek şu ki sen testereyi öldürdün.
Benim Necmi ile otuz yılım geçti. otuz yıl güvenmek için yeterli bir süredir. Ama yanılmamak için değil. Benim için şahıslar değil, sistem önemlidir. Benim sistemimde Polat Alemdar'a düşen görev, testerenin yerini almaktır. Şimdilik konseyin içinde değilsin. Sadece bana bağlısın.
Bu görevi bekliyordum.
Tafsilatı sonra konuşuruz. Buyurun ben sizi geçireyim. Sakın bir daha Sayın Karahanlı söz vermeden konuşma.
Sakın otuz yıl hukukun olmayan birine sakın deme.